Şimdi söyle, ruh eşin kim?
Bilmiyorum. Umarım benim kadar güzel.
Senin hayatının aşkı olabilirim. Yaşlı kadınları severim.
Bütün olduğunu düşünen adamlardan hoşlanmam.
Unutma, ruh eşini sadece 3 kez reddedebilirsin.
İlk tercihim Dino çocuk mu? Benimdir. Onu sen alabilirsin, bana çok genç. Aurora Knoxy senin ruh eşin değil mi?
Sessiz ol. O öyle düşünüyor ama aslında nerd.
O tuhaf gözlüklü, cesur kadın.
Ne konuşuyorsun?
Pembiş geyik ruh eşimiz olup olmadığımızı soruyordu.
Tabii ki. Seninki kim?
Geyik, hadi. Onu asla kabul etmem.
Neden herkes benden nefret ediyor?
Dikkat et, bir tane daha reddedersen yasaklanacaksın.
Artık dayanamıyorum.
Ne oldu kız?
Sadece korkunç ruh eşi seçeneklerim var. Yalnız öleceğim sanırım. Harika olmanın bedeli bu.
Senin için uygun birini bulacağına eminim.
Eğer istersen seni kardeşime tanıtabilirim.
Güzel, güçlü ve kişilikli birini istiyorum.
Gelin geri kötü çocuklar. Lanet olsun, o çocuklar akşam yemeğim olacaktı.
Diğer çocukları avlamana yardım edebilirim. Sadece bu harika silahları biyolinkinden indir.
Teşekkürler.
Ruh eşin o.
Dram'la evlenmeli miyim?